Alo Sedef. Beraber yemek yapalım diyordun. Ben başlıyorum.
Süpersin. Ben de yoldayım. Hızlıca geliyorum.
Siemens Ankastre serisiyle sürprizlere her zaman hazır olun.
Yine tam her şey bitti.
Tamamen tesadüf. O zaman temizlikte benden.
Pişirme süresini otomatik ayarlayan roasting sensör ve fırının kendi kendini temizlemesini sağlayan Active Clean özelliğine sahip Siemens Ankastre serisiyle her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde.
Gelirken latte mi getirir misin? Espresso lütfen. Cappuccino'm lütfen.
Siemens'te sürprizlere her zaman hazır olun. Home Connect uygulamasıyla uzaktan yönetilebilen, mükemmel kahve kıvamını tek bir dokunuşla yakalayan Siemens kahve makinesiyle her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde.
Aa, bugün evlilik yıl dönümümüz değil. Doğum günü de değil. Ama pasta da çok büyük. En iyisi hiç risk almamak.
Tek dokunuşla buzdolabınızın içini gösteren Home Connect uygulamasıyla her gününüzü özel bir gün gibi yaşamak elinizde. Geniş iç hacimli ve iki entegre kameralı Siemens XXL buzdolabıyla her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde. Hayatın tüm sürprizlerine karşı kontrol bende diyebilseydin nasıl olurdu?
Selam. Aa,
Hepsini kırdım. Yenisini aldım ama yetişmedi.
zamanı geri alamazsın ama ileriye alabilirsin.
Ha, kontrol sende yani.
Kontrol bende, makineyi boşaltmak sende.
Home Connect uygulamasıyla da kontrol edilebilen Vario Speed Plus özelliği sayesinde yıkama süresini %66'ya kadar kısaltan Siemens bulaşık makineleriyle her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde.